Bir ayda sıfırdan oyun yapmak. Aa. Aa.
Bunu gerçekten tek başıma yapmamalıydım. Oyunu sever misin? Hayır, yakalamayacağım. Ortada sıçan veya hayali arkadaşınla oynadığın saklambaç oyunlarından bahsetmiyorum. Temeli 1972'ye dayanan Pong ile beraber 40 yıldır binlerce farklı eseriyle çığ gibi büyüyüp bütün rakip piyasaların kafasına sıkmış oyundan bahsediyorum. Video oyunu. Seviyor musun?
Evet.
Tamam, boşver. Ben seviyorum. Daha 1 yaşındayken çimene dokunmamaya başlamış ve 20 yıl içinde binlerce oyun deneyimleyen orta kilolarda bir insanım. Çünkü oyunlar güzeldir. Film ve diziler yerine sizi gerçekten atmosfere sokabilecek ve eğer sadece LoL oynamıyorsanız size büyük şeyler katabilecek devasa bir potansiyeldir. Hatta kanalımda oyun videosu çekebilmek için okulu bırakmış 17 yaşındaki bu çocuğa soralım.
Oyunlar güzel.
Ve 20 yılın ardından hala oyunları seviyorum. Ve yeni çıkacak oyunları oynamaya sabırsızlanıyorum. Bir dakika, kaç param var? O oyun oynamayı... Ne oldu? Oynayamıyorum. Sanırım oyun oynamak için sadece iki yolum var.
Korsan oyun yap. Oyun yapalım.
Tamam, bilgisayarımı trojan istemiyorum. Evet, ne yapacağımı gram bilmiyorum. Hayatımda daha önce video dışında hiçbir şey üretmedim ama tükettim. Yüzlerce film, dizi, kitap, müzik ve oyun. Ve hepsinin ortak bir başlama noktası var. Sanırım bu en kolay kısım. Çünkü 4 yıl önce tam da işime yarayacak bir video serisi hazırladım. Olay şuydu. Dünyada kalan son insan olduğunu fark eden sen, sonda çıkan iki videodan birini seçerek 10 farklı sondan birini oluşuyordun. Evet, Stanley Parable çakması. Temel hazır. Dünyadaki son insanı oynadığımız birinci şahıs interaktif oyunu.
Anneni seviyor musun? Sevgi ne? Sevgi.
Tamam, nasıl yapacağım? Tema belirleyin, yaptım. Araştırma yapın, tamam yaptım. Oyunu planlayın, tamam. Üçüncü maddeyi koymadım mı? 1, 2, dönüp baktın şimdi gülümsüyorsun.
Ananı
Tamam, sıra motoru bulmakta. Derin araştırmalarım sonucu potansiyel iki motor buldum. Unity ve Unreal. Ve hangisini seçeceğimle alakalı 50 farklı makale okumak yerine kolay yoldan gidelim. Tamam, Unreal. Birazcık baktım ve Unreal'la oyun yapanlar gerçekten inanılmaz işler çıkartmış. Sanırım her şey müthiş olur. Nasıl oynuyoruz lan? Tamam, oynayabilmek için yeni bir karakter yaratmam gerekiyor. Evet, bu artık biziz. Ama fasulyemiz halen felçli. Hareketi sağlamam gerek. Araştırmam bitti ve Blueprint adındaki görsel kodlama dilim her şeyin anahtarı. Mantığı basit. Kutu var, bir kutu daha var. Bağlıyorsun, oyun bitti. Mesela oyun başladı kutusu müzik çala bağlandı. Rus bir çocuk da eklersek. Olayı kaptın mı? Tamam, gereken her şeyi izledim. Zıplamak için event oluştur ve zıplamaya bağla. Yürüme için event, karakterin yön vektörü harekete bağla. Eğilme event, karakterin dünya konumu ve kapsülün yarı boyut referansının matematiğini yere bakan bir line trace ile
Bak yine işte bak benim kafam yandı bak yine buralarda bak.
uzaklığa bağla.
Bak yine kafam yandı buralarda bak.
Burada bitti bizim.
Başladı yine bak.
Yürüme, koşma için Karakter artık felç değil. Sanırım sıra etrafı yapmakta. Çünkü bomboş. Küp koyabiliyormuşuz. Aynı zamanda küre, konim, silindir ve şekiller 3 eksenden tutularak büyüyor. 10.000 TL'lik İstanbul kiralık evimi yapmam için bu yeterli. Hazır. Ve işte yeni evi. Ne? Sanırım ışık lazım. Artık odamızı düzebiliriz. Eşyalar küp olmayacağı için Sketchfab adında bir bedava model sitesi buldum. Ve içinde gereken her şey var. Mobilya, bina, ağaç, Tofaş, Recep Tayyip
Oğlum oyun yapalım lan.
Erdoğan. Bu sitede niye her şey var? Tamam, odayı modelledim. Yatak, dolap, çekmece ve eşyalara tek süre eklemeyi öğrendim. Ama halen bu odaya kız atamam. Detaylandırdım. Birkaç pet şişe modelim, yeni dolap, bilgisayar setup'ım, tahta zemin ve duvar. Ve hava için cam. Artık Sketchfab'den kız modeli indirip buraya koyuyorum. Önümüzdeki birkaç gün salon ve banyo tasarladım ve gerçek asgari ücretle çalışan Türk evini elde ettim. Kapıdan çıkınca boyda düşmememiz için 9 daireli bir apartman tasarladım ve merdiven modelini hiçbir yerde bulamadığım için ben modelledim. Bu merdiven benim eserim. Ev ve apart bittim. Ama dünyadaki son insan olacaksak bir dünya olmalı. Bu bayağı zor olacak. Boş dünya atmosferini vermek için yüksek bina ve boş araba modeli ana odağımız olacak. Ev çıkışına küçük bir sokak yapıp ana yola bağladıktan sonra AK Parti ruhuyla yol yaptım. Milletimiz için ve şehri dolduracak bütün modelleri indirip Blender render'ından geçirmek gerçekten çok zamanımı aldı. Selam. Yayın dışında birazcık maden yaptım ve şehri tamamen doldurdum. Ara sokaklar, bir tane park, yol işaretlerim, gökdelenler, onlarca farklı bina modelleri. Bu konsepti sanırım aykırı. Ve altı farklı gidiş yolu tasarladım ama görünmez duvar var. Açık dünya oyunu yapamam. Kapalı dünya bizim kaderimiz. Ve içinde tek yapabildiğimiz sığır bir şekilde bomboş dolaşmak. Artık hikayeyi yapmam lazım. Olaya Bob'un son insan olmadan önceki haliyle başlamak en mantıklı atış. Ve insanlar kendini Bob'a yakın hissetmeli. Yani yıkık olmalı.
Aynen öyle.
Giriş için 6 farklı sahne yaptım. Uyanma, işeme, otobüs, çalışma, televizyon, uyuma. Ve hepsinde yalnızız. Her gün aynı, monoton, sıkıcı hayatı yaşayan Bob bir sabah alarm sesini duymaz. Kestik. 10 saatin ardından giriş hikayesini bitirdim. Artık kontrol karakterdi. Ama kontrol edecek bir şey yok. Sıra oynanışı kodlamakta. E ile etkileşim için karakterin baktığı yöne ışın atarak nesneleri kontrol eden bir kod yazdım. Ve eve etkileşime geçebileceğimiz birçok farklı etkinlik kodladım. Bilgisayar bile koydum.
Ördekleri seviyorum.
Evet, Stanley Parable'dan çakma damgası yememek için anlatıcı yerine Bob konuşacak.
Ah, batarya ölmüş.
Oyunu büyütmeye devam. Gerçekten yoruldum. Yaklaşık 10 gündür oyuna derinlik sağlamak için farklı gidiş yollarım, her zemine özel ses, integer değişkeniyle her ortama girdiğimizde farklı seslendirmeler.
Hadi bakalım.
Evet, bir numaralı daire. Hayır, tamam, çok karanlık. Ya da hayır, tamam hadi.
Tamam hayır. Ve etkileşime geçebileceğimiz bir sürü şey ekledim. Apartmandaki her daireye özel bir olay bile koydum. Bakar mısınız? Ve sakın bu kapıya çok fazla tıklamayın. Şehre ise girilebilen evler ve birçok easter egg koyup oynanışı çeşitlendirdim.
Çok az zaman kaldı ve halen büyük bir eksiğimiz var. Seçimler. Hayır, 2023 değil. Bu eksiği doldurmak yıllarımı alabileceği için şimdilik oyunun sonunu etkilemeyen seçim ekranları yeterli. Ama halen neden son insan olduğumuzu bilmiyoruz. Ve sadece 10 günüm var. Işık hızına geçip hikaye için bir şehir merkezi tasarladım. Sokakta kimseyi göremediği için Bob'un şehir merkezine gelmesi ve yine koca bir hiç görmesi lazım.
Dur.
Oradan da yazdığım skripte göre alışveriş merkezine ve kamera odasına ihtiyacımız var. Çünkü Bob diyor ki dün gecenin kamera kayıtlarını elde edersem sanırım neler olduğunu anlayabilirim. Ve ekler. Evet, 26 saattir uyumuyorum. 3 gün boyunca alışveriş merkezi ve kamera odasını inşa edip küçük bir bulmaca hazırladım. Ve kamera kayıtlarında oyun bitiyor. Ama halen çok kısa. Teneffüste başlasan zil çaldığında kreditlerdesin. Daha çok şey eklemem lazım. Ve YouTube videomdaki köpekten kaçmaya çalıştığımız sekans, aradığımız şey. O zamanlar küçüktüm. Tamam. Şehir merkezinde bir köpek ve sadece oynamak istiyor. Bu oynanışı biraz arttırır. Model ve animasyonları indirdikten sonra köpeğin koşmasını tetiklemek için et, köpeği deyince ölmemiz için ise hitbox koyup farklı bir kamerada jumpscare ayarladım. Ve ilginçtir ki önümüzde kocaman bir parkur varmış. Hikaye tamamen bitti. Ev, apartman, mahalle, şehir merkezi, AVM ve kamera odası. Ama son gün patlamamak için oyunu exe'ye dönüştürüp çalışıp çalışmadığına şimdiden bakmam gerek. Ekran kartı nasıl yetersiz? Nasıl yetersiz? Lan ne oluyor? Bilgisayarım yetersiz. Bunu acilen düzeltmem lazım. Bilgisayar lazım.
Asekter.
Bilgisayar lazım. Bilgisayar lazım. Bilgisayar lazım. Ali adında biri buldum ve bana oyunu çalıştırmam için kasa toplayacak. Bütün parçaları dikkatlice seçmeliyiz. Bilgisayara güç için Asus Thor modeli işimizi görür. Depolamayı Kingston 1 TB M.2 SSD halleder. RAM için
Adam bak ne güzel sponsorluk yapmış. Benim Asus'u hatırlıyorsunuz mu?
Bir de 2 gün sonra bizimkine bakın şimdi, izleyin.
Bir de 2 gün sonra bizimkine bakın tamam.
G-Skill'den 64 GB Trident Z5, işlemci ise Intel Core i9 13900K ve huzur içinde çalışması için ROG Strix LC2 sıvı soğutma, tüm parçaları birleştirmek için de ROG Strix Z790F anakart ve oyunu bitirebilmek için en önemli parça 4080. Yaklaşık 5 kilo olup kas çalışabileceğin, 3080'e göre %54 daha yüksek performans sunan, hayvani FPS değerlerini görebileceğin yepyeni RTX ve DLSS 3.0 teknolojisiyle oyunuma koysaydım ışık hızına çıkabileceğim donanıma sahip bu kasa gerçekten abartı oldu. Sen de benim kasamı evinde görmek istiyorsan açıklama kısmındaki topladığım kasaya tıkla ve 4080 sana ağır gelirse garibanlara özel 3060'lı bu işlemci ve anakartı taşıyan, tamamen fiyat performansa önem veren bir kasa topladım.
Tamam.
Bu kasada da DLSS ve Ray Tracing kullanabilir ve oynadığın oyunlarda muazzam gerçekçi ışıklarla oluşan manzaralara büyülenip DLSS yapay zekasıyla yüksek çözünürlükte yüksek FPS değerlerine sahip birçok oyunu oynayabilirsin.
Garibanları.
Ama benim oyunumu oyna. Her şey senin için. Kasalar açıklamada.
Lan Eray.
Ha.
Eve gitme
Bende 3060 var.
Umurumda değil.
vakti geldi. Artık oyunu bitirme zamanı.
Gariban sayacağım.
Gerçekten eklemek istediğim birçok farklı seçim ve gidiş yolu var. Ama 2 günde anca Erzurum'daki camiyi yapabilirim. O yüzden daha küçük detayları halletmek için etrafa atmosfer
Ben Erzurum 2'yi çıkaracağım lan. Ben yapacağım amına koyayım.
sesleri ekledim. Ve Türkiye dünyanın %1'ini oluşturduğu için globale açılmam lazım.
Ha görürsün.
Weird. Road is empty. I think there's an event today.
Evet, utanç verici. Oyuna spoiler olmasın diye söylemediğim 3 farklı son daha koydum. Ve oyunu açtığımızda oyuncuları karşılamak için ana menü tasarlayıp butonları koydum.
Bir günüm kaldı ve daha çok çeklemem lazım. Gidiş yollarını easter egg, ev içinde şarj aleti, telefon için bulmacam, çiçek sulaması, kıyafet giyme ve işleme etkinliği, bilgisayara dinozor oyunun aynısı, ara sokağı parkur, daha çok model, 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 bir tane daha model, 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 hayır, hayır, hayır.
Başım ağrıdı.
Hadi bakalım. Geldi 30. gün.
Başaramadım. Elimden geleni yaptım ama oyun bitmedi. Bitti ama bitmedi. Normalde 10 farklı sona sahip, derin hikayeli, beyin yakmalı büyük bir oyun tasarlayacaktım. Ama 30 günde elimde çok az seçimi olan daha kısa bir oyun var. Ve binlerce başaramadığım kod yığını. Sanırım oyun yapmak kolay değil. Hele seçim tabanlı olanından. Ama yine de bu oyun 700 TL değil. <laughs> Artık bedava oyun oynayabilirim. Oyunu Exe'ye dönüştürdükten sonra ikonuna fasulyemizi koydum. Normalde oyunu Steam'e koyacakken Gabe 100 dolar istedi. O yüzden oyunu herkesin bedava indirebileceği bu sitede. Oyunumu oynamak istiyorsan videonun altına bak, bu siteye gir ve indir.
Oo.
Merak etme, içinde virüs yok. Bir ayın sonunda sanırım oyun yapmayı öğrendim.
Gabe'ın
Tek işi bu işe bulaşmak gerçekten
ne oldu benim Google'a? Gabe'ın 100 dolar mı istiyormuş Gabe'ın pezosu?
Hı hı.
Ulan yazık lan, sen bu sektöre girerken bu insanlara ne vaatlerle girdin ya?
aptallıktı. Ama elimizde yine de benim için güzel bir oyun var. Artık fasulyemiz sokaklarda rahatça dolaşabilecek. Kendimle gurur duyuyorum.
Çakal.
Yok tamam. Oyun için yorumunu bekliyorum. Size iyi oyunlar ve bana da sonsuz uyku zamanı. Artık oyun yapma reseptörlerimi kapatıyorum. Ama kim bilir, eğer beğenirsen belki büyük bir oyuna girişirim.
Şans ver. Ne yapalım? Deneyelim mi ya bir?
D N D N D N D N T N T N.
D ne? D ne? D ne? Baran. Tamam 3-4 kere yaptık ama.
Uykum geldi kanka benim ya.
Bakalım bir.